Merhabalar arkadaşlar, tekrardan nasılsınız? Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Akşam izleyenler için iyi akşamlar. Evet, sizi nasıl hayal ediyor ve sizinle ilgili, ikinizle ilgili hayalleri nelermiş? Güncel enerjilerle bir bakalım. Sabah enerjilerini aldık. Akşama ne olmuş bakalım. İsteyenler sabaha da izleyebilir çünkü bağlantılı açılım. Hadi bakalım nasılsın diye başlayalım. Sabahtan bu yana neler değişmiş? Kolektif olduğunu unutmayalım arkadaşlar açılımların. Şu kart burada ters döndü. Burada mesaj veriyor. Güç. Evet, güce ihtiyacım var diyor. İyilikten gelen güç ve lütuf. Kendinize güvenin. Bağışlayıcılık. Huzur. Aslında ölüm kartıdır. İmparatoriçe. Evet. Çözümler, denge kartı. Ve kader çarkı. O hepsi büyük arkana kartları geldi arkadaşlar. Yani böyle bir şey ilk defa herhalde denk geliyor açılımlarda. Bu kişi aşırı derecede kadersel süreçlerden geçiyor. Önemli süreçlerden geçiyor. O kadar büyük değişimler, dönüşümler, süreçler ki büyük arkana kartları bakın serinin tamamı. Serinin tamamı. Yani burada mor grup büyük arkana kartlarıdır. Bu destede aslında tarot destesidir. Hani tarot kartları kadar sayı vardır bu destede. Şimdi nasılsın dedim. Gücümü korumaya çalışıyorum. Affedici ol, bağışlayıcılık, affedicilik. Yani geçmişle ilgili konular var. Sabah açılımını da o yüzden izleyin diyorum. Bağlantılı çünkü. Geçmiş konular var. Artık geçmiş konulardan kurtulmak istiyorum. Beni bağlayan, benim alanımı daraltan, benim gelişimimi etkileyen, engelleyen geçmiş konulardan kurtulmak istiyorum. Güce gelmek istiyorum diyor. Güce gelmek istiyorum. Dengemi bozmadan, dengemi bozmadan gücümü tekrardan toplamak istiyorum. Ve merkezinde bir imparatoriçe kartı var. Yani odağında bir imparator ya da imparatoriçe enerjisi var. Yani bu konu, geçmişteki konu bu konu arkadaşlar. Yani imparatoriçe konusu var burada ve bu konuyla ilgili artık net bir karar vermem gerekiyor. Geçmiş bitirilmesi gereken bir konu sanki, çözülmesi gereken bir konu. Fakat böyle söylese de yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Gecikmelerin sona erdi, mutluluk getirecek bir yön. Kader çarkı bazen şansa bırakmadır. Fakat bu destede evet diyor, ben bu konuyu çözeceğim. Bu konu artık benim ayağıma bağ oluyor. İmparatoriçe ile ilgili yani bir kadın enerjisi veya bir erkek enerjisi olarak alsın eril arkadaşlarım, gücümü tekrar toplamam gerekiyor. Bitirip geçmişteki bir konu yeniden yoluma devam etmem gerekir dedi. Net cevap verdi ve bunu da yapmak istiyorum artık dedi. Burada bakın akrep burada, aslan burada, yay burada, baskın burçlarda bunlar.
Evet, devam edelim. Sizinle ilgili büyük değişimlerden geçiyor bu kişi. Gerçek anlamda arkadaşlar. Yani çok net kararlar arefesinde olan birisi var. Evet arkadaşlar, kesmek durumunda kaldım. En son hangi kartı aldık? Ee, Gabriel dokuzlusu. Sizinle ilgili anlık enerji. Mikail sekizlisi. Gabriel dörtlüsü. Bu da attı, alalım. Rafael kraliçesi. Ay. Evet. Yine büyük arkana kartı geldi. Şimdi buradaki yengeç etkisi var. Balık yengeç etkisi var burada arkadaşlar daha çok. Şimdi sizinle ilgili anlık enerji desten altında ne var? İmparator. Yani imparator, imparatoriçe. Yani artık kontrolü ele almaktan bahseden, karar verip kontrolü ele almaktan bahseden birisi var. Sizinle ilgili anlık enerjide ne düşünüyor? Yani burada iki ayrı dişil enerji figüründen bahsedebiliriz. İki ayrı dişil enerji figüründen bahsedebiliriz. Fakat burada bu aynı, yani buradaki imparatoriçe ile kupa kraliçesi aynı enerji de olabilir yani. Ama daha çok bana işte anne ile e, siz arasında veya diğer kişi, özellikle üçlü durumlar var ise o şekilde alabiliriz. Şöyle yorumlayacağım burayı. Bakın, savunmada olan birisi var. Geri çekilmiş birisi var. Artık evet, bir karar alması gerekir. Önemli dönüm noktalarından geçiyor. Siz tavırlıysanız sizden bahsediyor ama kendi geri çekilmiş, yani savunmada olan, geçmişle ilgili belli darbeler almış, yaralar almış birisi var ve burada sizinle ilgili anlık enerjide ön yargılar çok ön planda arkadaşlar. Yani o yüzden geri çekilen, siz geri çekildiyseniz ona karşı ön yargılısınız. Onunla ilgili konulara karşı ön yargılısınız. O yüzden geri çekilmişsiniz. İşte ön yargıların sebebi ne olabilir? Burada başka kişilerden kaynaklı engeller veya hani zor ilişki tiplerinden kaynaklı engeller ön yargılı olmaktan bahseder. Bazen de eğer ki kendi geri çekildiyse arkadaşlar, kendi geri çekildiyse bu kişinin ikinizin ilişkisiyle ilgili e, ön yargıları çevreden kaynaklı. Çevresindeki kişilerden kaynaklı. İşte aile, arkadaş grubu olabilir. Bununla ilgili ön yargılar var. Bazen hep söylüyorum arkadaşlar, yani ön yargı barındıran ilişki tipleri bazen olabiliyor. Yaş farkı oluyor, işte din farkı olabiliyor, eğitim farkı, farklı ülkeler, farklı kişilikler. Anlatabildim mi? Ben onunla ilgili ön yargının genellikle çevre etkisinden kaynaklandığını, hani toplum ne der modunda kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Fakat burada ne olursa olsun bir kutlama zamanı diyor bakın. Bir araya gelmek, aynı çatı altında olmak. Artık emek harcadık. Bu emeğin karşılığını beraber almak. Kiminle almak?
Burada kupa kraliçesiyle ya da kral, yani duygusal bir e, başlangıç, duygusal bir e, sizden duygusallık bekleyen birisi var. Kupa kraliçesi o, olun istiyor ya da kralı. Yani duygusal olarak onu besleyin, onu anlayın, ona empati kurun isteyen birisi var. Ama ben şurada da denge kartı var ya, iki enerji arasında kalmış olma ihtimalini de yüksek görüyorum. Bir tarafta siz varsınız, bir tarafta diğer enerji. Böyle bir şey yoksa imparatoriçe ve hani şöyle de diyor olabilir. Evet, senden anlayış bekliyorum, empati bekliyorum. Sen benim imparatoriçemsin ya da imparatorum, imparatorumsun. Seninle bir araya gelmek istiyorum. Seninle kutlama yapmak istiyorum. Fakat bakın korkularım var dedi. Korkular bazen bilinçaltı korkuları, hayaller dedik, hayallerden bahsetti, gerçekler, önyargılar, bunlarla ilgili korkularım da yok değil. Fakat merkezde bir araya gelmek kartı da kartını da verdi arkadaşlar. Şu korkularını da normalde anlık enerjide almıyorum ama özlüyor. Evet. Evet arkadaşlar ya direkt diğer kişi ne diyeyim, sizi çok özlüyor, çok istiyor ama diğer kişiler ya da geçmişte ağır travmalar. Bundan bahsetti. Korkuların bunların tekrar ortaya çıkması ya da diğer kişileri ekarte edebilir miyim, edemez miyim? Olay bu. O yüzden böyle idare edebilir miyim bu durumu diye düşünen de birisi var. Evet. Önce sizi nasıl hayal ediyor? Hayallerindeki siz. Kupa üçlüsü. Evet. Para altılısı. Güç. Güç kartını tekrar verdi. Kılıç üçlüsünü de tekrar verdi. Evet arkadaşlar. Ve kupa altılısını da bakın, Rafael altılısı, kupa altılısı. Onu da tekrar verdi. Aynı kartları döndürüp dolaştırıp veriyor bakın. Şimdi bu kişi e, sizi nasıl hayal ediyor dediğimizde biz çok iyi anlaşıyorduk. Biz iyiydik. Arkadaşken başka duruma evrilmiş olabilir. Veya işte şuradaki ön yargıların sebebi belki de farklı bir birbirinizle ilgili konumunuz var. Hani olmayacak topluma göre ilişki tiplerinden olabilir. Veya ne olursa olsun seninle çok eğleniyordum. Tekrar anlık mutluluklar bile çok değerliydi seninle. Tekrar bir araya gelsek. Tekrar böyle mutlu olsak. Burada tabii ki üç kişi var arkadaşlar. Burada kılıç üçlüsü, üçlü kartları çok verdi. Bu açılımda demek ki diğer kişiler çok baskın. Diğer kişilerin etkisi, diğer kişilerden kaynaklı engeller. Yani üstüne basa basa kartlar sürekli söylüyor bakın. Böyle bir durumdan bahsetti. Yani diğer kişiler olsa bile biz mutluyduk diyor. Ve şunu hayal ediyor. Tekrar böyle bir durumun olmasını istermiş. Nasıl hayal ediyor? Alma verme dengesinin korunduğu. Yani Burada gerçek anlamda alma verme dengesi bozulmuş aranızda. Yani bir taraf çok beslemiş, diğer taraf daha az. Veya işte dediğim gibi toplumsal yargılarsa maddiyatla ilgili konulardan bahsediyor. Bu konuda, bu konuyu da çözmek istiyor. Alma verme de birazdan kart da alırız. Yani bunun dengeli olduğu bir ilişki tipinden bahsediyor ve sen benim üzerimde o kadar büyük güce sahipsin ki, beni o kadar çok etkiliyorsun ki, burada seninle güçlü hissediyorum. Yani bu güce tekrardan sahip olmak. Fakat burada arkadaşlar hayal edemiyor bu kişi. Sizi nasıl hayal ediyor? Siz çok acı çekmişsiniz. Veya bu acıların tekrar depreşeceğinden korkuyorsunuz. Geçmişteki acılara, diğer kişilerden kaynaklı acılara bakan birisi var. Yani bu acılardan muhtemelen sizin çıkmanızı isterdi veya kurtarmak isterdi. Sizi çok özlüyor. Çok özlüyorum diyor. Yani burada nasıl hayal ediyor? Evet, eskisi gibi mutlu olsak dese de burada onun üzerinde etkiniz çok fazla. Sizinle güç sahibi oluyor. Fakat bu kişi biraz acılar, sanki o kadar çok acı çekmişsiniz ki, o kadar çok diğer kişilerden kaynaklı canınız yanmış ki. Yani bu alma verme dengesi bozulmuş, güven sorunları oluşmuş, uzaksınız ve sizi özlemekle kalıyor bu kişi. Bunlar şu kartların üstüne de kart alayım arkadaşlar. Of, çok ağır geldi enerjiler. Evet, para prensi ve para dokuzlusu. Arada para mevzusu çok fazla var arkadaşlar. Parayla ilgili somut konular çok fazla var. Yani aranızdaki sorunlar gelip geçici. Yani o öyle düşündüğü için değil veya diyebilirsiniz. O, o zorlaştırıyor. Aslında hayır, buradaki sorunlar çok somut. Çok gerçek. Bundan bahsediyor. Birincisi, ne olursa olsun ilişki tipi parayla ilgili, paradan kaynaklı engellere takılanlar çok fazla var. Maddiyatla ilgili engellere takılanlar çok fazla var. Bu durumdan kaynaklı çok can yanmış, canınız yanmış. Bazı arkadaşlarım için burada bu kişi şu an sanki alma verme dengesi bozulmuş. Özellikle iletişimle ilgili işte roller değişmiş belki de. Önceleri o siz çok ver, gidiyordunuz. Siz ona emek harcadınız. Şu an siz kapalı enerjilerdesiniz. Bir adımlaşma istiyor. Bu enerjilerden çıkmak istiyor. Hayalinde bu var. Ona somut bir adım atmanız. Hatta şöyle bir durum var. Hayranlık kartı var. Yani size hayran olan birisi var. Fakat hayran olması bu enerjiyi de canını çok yakmış birisinden bahsedebiliriz. Yani sizin canınızı çok yakmış. E, fakat kendi de canı, şu an kendi canı yanıyor bence. Siz buna rağmen, acılara rağmen, üzüntülere rağmen dimdik ayaktasınız. Her şeye de sahipsiniz. İşiniz gücünüz varsa işinizde gücünüzdesiniz. Aileniz varsa kendi düzeninizdesiniz.
Hiçbir eksiğiniz yok belki. Mutlu mesut hayatınıza devam ediyorsunuz. Bu durum da çok canını yakıyor bu kişinin. Yani geçmişte siz tam tersini yaşadıysanız şu anda siz iyi konumdasınız. Bu durumda tekrardan, yani bu durum kişinin canını yakıyor. Özlüyorum diyor. Uzaksınız sanki. Çok hüzünlü enerjiler verdi. Evet, eyleme geçmek isteyen bir asa kralı var burada. Yani aslan enerjisi çok fazla var zaten. Artık bilinç altında bu durumdan çıkmam gerekir diyen, bu duruma netleştirmem gerekir diyen birisi var. Diğer destemi alıyorum. İkinizle ilgili hayalleri, sizinle ilgili, ikinizle ilgili hayalleri. Arkadaşlar şöyle geldi bu kart. Gördünüz zaten o yüzden ve adalet kartı. Evet. İmparator. Nerede bir imparator sabah enerjisinde mi görmüştüm ben? İmparator görmüştüm sanki. Evet, mahkeme. Oo. Evet. Tılsım üçlüsü. Arkadaşlar e, hep söylüyorum, sonra diyorsunuz gerçekten sabah açılımı bunlar tesadüf değil. Bakabilirsiniz. Burada terazi, koç ve aslan etkisi fazla. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, ikinizle ilgili hayalleri kontrolü tekrar ele almak. Sizin imparatorunuz ya da imparatoriçeniz olarak kontrolü tekrar ele almak. Kendi gücünü ortaya koymak. Yani benim yapabileceklerim bir imparatorum. Bir imparator gibi davranmam gerekir. Evet, böyle mahzun enerjilerde, üzgün enerjilerde, biraz e, modu düşük enerjilerde bundan çıkmam gerekiyor diyor. Hayallerinde tekrardan bir imparator olmak var. Sizin imparatorunuz olmak. Arkadaşlar şurada iki tane kart, e, mahkeme ve adalet kartı boşu boşuna gelmiyor. Mahkemelik bir süreçten bahseder. Net mahkemelik bir süreç burada. Adli bir süreç, adli bir durumdan bahseder. Neyle ilgili? İşle ilgili bir anlaşma durumundan bahseder. Parayla ilgili bir konudan bahseder. Ve bu durumdan sonra bakın plan program, belli planlarım var diyor. Bizim kesinlikle mahkemelik sürecimiz yok diyorsanız burada bir uyanış var. İlahi adalet tecelli etti diyor bu kişi, ya da ilahi adaletin hayali ne dedik ya, tecelli etmesi ve tekrar sizinle anlaşmak istiyor. Tekrar sizinle orta yolu bulmak istiyor ve beraber hayalleri var. İşte yolculuk hayali var, uzaklara gitme hayali var. İşte bir yurt dışı seyahati hayali olabilir. Bunlardan bahsediyor. Ben bunlara yine de kart alacağım. Mahkeme kartı, adalet kartına. Evet, bir kıskançlık durumu ve mücadele durumundan bahsetti. Yine bakın arkadaşlar, şöyle bir şeyden bahsediyor. Dediğim gibi para konuları bu durumda çok geldi. Bu açılım konusunda çok geldi. Şöyle bir durumdan bahsediyor. Burada adalet kartından neden bahsediyorsun dedim.
Rakipler var. Bu kişi zamanında size adil olmadıysa, aranızda sorunlar var, siz tek başına mücadele ettiyseniz ilahi adalet tecelli etmiş. Şu an o rakiplerle kendi mücadele etmek durumunda veya kendi bu rakiplerle karşı karşıya kalmak durumunda. Biraz kıskançlık var. Siz onu kıskanıyordunuz. O kişi bu konuda kılını kıpırdatmamışsa şu an bu kişide kıskançlık enerjisi var ve hayalinde, burada hayalleri dedik, mücadele etmek. Rakipler var, ilahi adalet tecelli etti. Yani bir, bir imparator gibi mücadele etmek aslında istiyor. Ve en önemli sorun bir farkındalık var. Tekrardan sizinle ilgili iletişim kurmak, somut bir iletişim kurulması. Bunu hayal ediyor. Yani somut bir adımla gelinmesi. Küçük de olsa sizden sanki bu adımı bekliyor. Bu adımı atmanız ve orta yolu tekrardan bulmanız. Ben lütfen alınmasın bu durumu yaşayanlar, sizin paranızdan kaynaklı, sizin paranızdan beslenen birisi ise bu durum, eğer şu an beslemiyorsanız, bunu net söylüyorum. Lütfen uymayanlar almasın. Fakat ben bazı şeyleri de açık açık söylemem gerekiyor. Bu enerjiyi sabahtan bu yana çok aldım. Bu durumun tekrar kestiyseniz, uzaklaştıysanız tekrardan beslenmek isteyen, tekrardan hani ona daha cömert olun isteyen birisinin enerjisini de ben burada görüyorum. Parantez açıp parantezi kapattım. İstisna böyle durumu olanlar için. Yani siz onun için maddi olarak da önemli bir şeysiniz. Pota, yani duygusal olarak da duygusallık da barındırıyor ama daha çok maddi olarak bu durumu yaşayanlar için söylüyorum. Para konuları da sürekli geçiyor burada. Parayı seven ya da para bağınızın olduğu birisi. Güneş kartı var bilinçaltında. Bir şeyler aydınlansın. Aramızda karanlıkta kalan durumlar aydınlansın diyen birisinin enerjisi de var. Böyle mutlu, mesut, neşeli, el ele tutuşmuş iki çocuk var. Artık güneş doğdu, mutlu olalım diyen birisinin enerjisi. Dediğim gibi aslan enerjisi çok baskın geliyor ya da yaz mevsimi vurgusu. Evet, başka? Kılıç onlusu, tılsım onlusu, ay. Ay kartı da ikinci kez geliyor bakın. Gelmişti. Güneş. <clears throat> Ay ve güneş. Güneş kartı deste altında vardı. Güneş kartı tüm negatiflikleri siler. Ay ve güneş. Artık karanlıklar aydınlansın. Geceden gündüze dönelim diyor. Şu an karanlıktayız. Merkezi de demoralize olmuş durumda. Ve kupa üçlümüz de geldi. Hatırladınız mı bunu?
Yani burada kupa ikilisi gibi, hatta bazen beni de yanıltıyor. A, kupa ikilisi gibi, fakat arada farklı bir kupa var. Üçüncü çalı dikeni var arada. Üçüncü kişi var burada. Şimdi arkadaşlar balık etkisi de geliyor. Balık ve aslan etkisi daha fazla. Şimdi e, diyor ki hayallerimle biz mutlu olalım tekrardan. Karanlıklar aydınlansın istiyorum. Karanlıklar aydınlansın. Çok acı çekiyorum. Bu acılardan çıkmak istiyorum. Beraber belki acı çektik. Bu acıları bitirmek istiyorum. Somutta bir düzen istiyorum seninle diyor. Böyle e, tılsım onlusu maddi bolluk bereket. Yine maddiyat var. Onu açıkladım. O şekilde uygun olanlar alsınlar. Bolluk bereket enerjisi içinde olmak istiyorum. Fakat burada mücadele gerektiren bir durum ya. Diğer kişiler var ise ki burada kupa üçlüsü de geldi. Diğer kişiler bir aileden bahsediyorsak aileyle kendi düzeni içinde bir ailesi vardır. Aileye bağlı ise bu kişilerle de mücadele edip şu karanlıktan çıkıp tekrardan aydınlanmak istiyorum. Tekrardan seninle bir araya gelmek istiyorum. Üçüncü kişilere rağmen diyor. O üçüncü kişiler ama orada duruyor. Yani ekarte edebileceği üçüncü kişiler olmayabilir. Ailesini ekarte edebilir mi? Hayır. Bir diğer şekilde bahsedersek arkadaşlar, eğer aranızda farklı engeller yoksa, diğer kişiler falan yoksa acı çektik, artık bu acılardan kurtulalım. Şu an e, hayallerim var. Evet, hayaller zaten. Bu hayallerimde ne var? Bu acılardan çıkmak, seninle somutta bir araya gelmek, ciddi bir birliktelik, artık her şey aydınlansın. Üçüncü kişilere rağmen, engellere rağmen seninle beraber olmak istiyorum. Bununla ilgili planlarım var diyen birisi var. Evet, şu iki karta yine. Tılsım ası. Arkadaşlar her şey paraya dayanıyor. Bir parasal bir fırsata bağlı sanki. Yani bundan dolayı acı çektik diyor. O fırsatı yakalayamadığımız için. Yani o şansı yakalayamadığımız için çoğu kişi için. Para ailesine bağlıdır. Yani ondan da bahsediyor olabilir. Ay kartı. Evet. Artık korkularının üstüne gidecek ya. Heyecanlanıyor bu kişi. Hayalleri var. Tekrardan ne olursa olsun sizinle bir başlangıç yapmak istiyor. Üçüncü kişiye de evet. Ne olursa olsun sen gözümde bir yıldızsın. Ee, bakın. Ha, sabah gelmişti burada, şurada tam şu alanda. Yıldız kartını tekrar verdi. Kova enerjisi de var, onu da söyleyeyim. Gözümde bir yıldızsın. O yıldıza bakıyorum. Ona ulaşmak istiyorum. Diğer kişiler ne olursa olsun o yıldızı kaybetmek istemiyorum dedi. Evet. Kova, Başak, Balık ve Aslan enerjisi var burada daha çok. Evet. Kupa kralı, bakın duyguları var. Duygularını kendine saklayan bir kupa kralı var. Şimdi tabii ki Rumi'yi alıyorum. Ne olur diyorum.
Ne olur? Diğer partnerin, sevgilinin, eşin olmadığı ilişki tipleri iki tane kart yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ne olur? Yine meleklerin rehberliği destemden size tavsiye alacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar imparator, imparator, imparator yine geldi bak. Ay burası çok tatlış geldi ama ya. Şöyle göstermem gerekir. İmparator, imparatoriçem ne diyeyim ben? Diğer partnerin eşin olmadı. Senin imparatorunun birbirine küsmüşler sanki. Çok tatlı buradaki enerjiler. Senin imparatoru ya da imparatoriçen olmak için geliyorum. Sen benim imparatorumsun ya da imparatoriçemsin. İmparatorun başındaki taç gibi ol. Kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Sen benim kadersel ortağımsın. Allah'tan bana bahşedilen bir hediyesin. Yani burada söylenilecek bir şey yok. Kontrolü ele alacak ve sen benim artık imparatoriçemsin veya öyleydin zaten diyen, senden yani engeller ne olursa olsun bunu yenmek istiyorum diyen birisi var. Çok güzel geldi. Yenilenme nehri. Enerji yenilenmesi, canlı, ay, tazelik geliyor arkadaşlar size. Canlanıyorsunuz, hareketleniyorsunuz, yenileniyorsunuz. Bu enerji, bu kişinin enerjisiyle inşallah diyeyim arkadaşlar, çok mutlu oldum. Yani böyle çok da uzak değil gibi, Nisan ayı gibi falan bu kişiyle ilgili bir canlanma olma ihtimali kuvvetli. Hani zaman vermek çok doğru değil ama ben o enerjiyi gerçekten güzele, kolektifin çoğunluğu için, bireysel açılım değil ama kolektifin çoğunluğu için böyle. Diğer partnerin olduğu ilişki tiplerinde o zaten belli. Kalpte tezatlık savaş gibidir. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı. Cennetin davulu ruhumda, kulağımda. Ya burada biraz umutsuzluk var arkadaşlar ya. Çok hayal kırıklığı var. Çok kalple mantık arasında kalan birisi var. Fakat en iyisi uzaklaşmak diyen duygusal anlamda bunu yapar mı? Buraya diğer grup alınmasın. Çünkü diğer gruptaki çok netti. Bir kart daha alayım. O kılıç üçlüsünü de verdi. Burası zor arkadaşlar. Zaten zor ilişki tipleri. Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha. Evet, acıyla sınanıyorum. Acı çekiyorum. Şu an yapabileceğim bir şey yok dedi arkadaşlar ya. Size bilgelik, içsel bilge, sezgi, aydınlanma. Kendi ışığınız olun. Kendi ışığınızla yolunuzu bulun. Siz zaten konuyu biliyorsunuz. Hakimsiniz. Böyle kitap okumak falan iyi gelebilir arkadaşlar size. Ee, doğruyu yanlış nedir diye kafanızda analiz edebilirsiniz. E, fakat aydınlanma yaşayacaksınız. İçinize döndüğünüzde yani bu kişiyle ilgili, hayatla ilgili e, bilge bir ruhtan bahsedebiliriz. Evet, ne diyelim arkadaşlar? Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.